Kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur diye. Bunu çevirirken huzur olarak çeviriyorlar. Bu huzur değil. Orada ayet-i kerimede mutmain diyor. Mutmainliğin karşılığı huzur değil. Mutmainliğin Türkçe karşılığı yok. Ancak bu mutmainliği idrak edebilir bir kimse. Mutmain olmak. Demek ki bu mutmainlik huzur bulmak demek değil. Kalbine sekine inmesi demek değil bu. Mutmain oldu, inandı. Tam olarak kemale erdi. Kalbi bu noktada yatıştı. Kalbinde şek şüphe kalmadı. Kalbinde soru işareti kalmadı. Kalbinde bu noktada gel git kalmadı. Neyle? Zikrullah ile. Bu sadece oturup topluca zikrullah etmek değil. Bütün hayatın içerisine alan, geceni gündüzünü içine alan bir zikrullah bu. O yüzden bunun içinde namaz var, abdest var, oruç var, sadaka var, güzel ahlak var. Aldatmama var, kandırmama var, her şey var. Bunu böyle algılayacağız inşallah.